Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Türkiye yine bir numara oldu. Hedefleri tek tek yok ettik, ödülü aldık. Değerli izleyenler, Baykar başarıdan başarıya koşuyor. Şampiyon ilan edildi. Türkiye ve dünyanın en önemli savunma şirketlerinden biri olarak gösterilen Baykar, büyük bir başarıya daha imza attı. Türkiye İhracatçılar Meclisi 30. olan Genel Kurulu ve İhracatın Şampiyonları ödül töreni İstanbul'da düzenlendi. Dünyada alanında en iyilerinden birisi olarak gösterilen savunma şirketi Baykar, ihracat şampiyonu ilan edildi. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar ödülünü Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın elinden aldı. Dev savunma şirketi Baykar'ın CEO'su Haluk Bayraktar, söz konusu ödüle ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Bayraktar paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından savunma ve havacılık sektörlerinde ihracat şampiyonu ilan edildik. Milli ve özgün olarak geliştirdiğimiz Milli SİHA Bayraktar TB2 ile sektörümüzün toplam ihracatının %28'ini Baykar olarak gerçekleştirdik. Birçok farklı ürün ve sektörde bulunmak yerine sadece bir alanda uzmanlaşmaya ve yüksek teknolojili Ar-Ge'sinde derinleşmesine ihtisas sahibi olmaya özen gösterdik. Bu müstesna başarıyı da uzun yıllar emek vererek odaklandığımız tek bir platformla ele aldık. Bugün 30 ülkeyle ihracat sözleşmesi imzaladığımız Bayraktar TB2 SİHA'ları alan ülkelerin hepsi bu alımları kendi savunma bütçelerinden karşılıyor. Bu ülkeler ne Exim Bank kredisi ne de herhangi bir devlet hibesi kullanmadan bu alımları gerçekleştiriyor dedi.